Ben Vincent William Van Gogh. otuz Mart bin sekiz yüz elli üç tarihinde Hollanda'nın Zundert şehrinde doğdum. Genç yaşımda çeşitli meslekler denedim. Sanat dünyasına olan ilgimi keşfettim ve bir galeride çalışmaya başlayarak sanatla ilgili bilgi sahibi oldum. Daha sonra ressamlık kariyerime başlamak için Belçika'ya gittim. Sanatsal tarzım zamanla evrim geçirdi. İlk eserlerim koyu renkler içerirken, sonraki dönemlerinde parlak renkler ve kalın fırça darbeleri kullanmaya başladım. Daha sonra psikolojik sorunlarımdan dolayı hastanede tedavi görmeye başladım. Bu dönemde de dünyaca ünlü birçok eserimi ürettim. bin sekiz yüz doksan yılında bu hayata gözlerimi yumdum. Sanatım ölümümden sonra geniş bir takdir gördü. Eserlerim dünya çapında tanınan sanat hazineleri arasında yer aldı. Umarım benim hayat hikayem de sizlere yol gösterir. Teşekkür ederim.